Düşünün. Binlerce yıl önce insanlar gökyüzüne bakıp yıldızların arasında ilahi bir güç arıyordu. Hayatın anlamını, evrenin nasıl yaratıldığını ve insanın neden var olduğunu sorguluyorlardı. Ama o dönemde ne bir matbaa vardı ne de bir kütüphane. Bilgiler nesilden nesile sadece sözlü olarak aktarılıyordu. Sonra bir gün bazı insanlar bu bilgileri yazıya dökmeye başladı. Tanrılardan gelen mesajları, ilahi emirleri, kehanetleri ve hikayeleri kil tabletlere, papirüslere ve parşömenlere kazımaya başladılar. Bugün elimizdeki kutsal kitaplar, Tevrat, İncil, Kur'an ve diğer metinler nasıl ortaya çıktı? İlk olarak kim yazdı? Ve asıl soru şu, günümüzde elimizde tuttuğumuz bu metinler orijinal halleriyle birebir aynı mı? Yoksa tarih boyunca değişime mi uğradılar? Bu soruların cevaplarını aramak için kutsal metinlerin kökenine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Ama unutmayın, bu bir tarih ve araştırma yolculuğu. Kutsal kitaplara inananlar için bu metinler ilahi bir kaynaktan gelmiş olabilir. Ama tarihçiler ve arkeologlar için bu kitaplar aynı zamanda kültürel ve tarihsel birer belge. Öyleyse hazırsanız, ilk olarak yazının icadıyla başlayarak kutsal metinlerin nasıl doğduğunu anlamaya çalışalım. Bugün kutsal kitapları elimizde tutup okuyabiliyoruz. Ama bundan binlerce yıl önce yazının kendisi bile yoktu. Bilgiler, efsaneler ve kutsal öğretiler tamamen sözlü olarak aktarılıyordu. İnsanlar nesiller boyu hikayeleri, duaları ve dini öğretileri ezberleyerek koruyordu. Ama sözlü aktarımın büyük bir sorunu vardı. Değişim. Her anlatıcı, duyduğu hikayeye kendi yorumunu katabilir, bazı detayları unutabilir ya da yeni unsurlar ekleyebilirdi. İşte tam da bu noktada yazının icadı insanlık için bir devrim oldu. Şimdi zamanda geriye gidelim ve yazının ilk kez nasıl ortaya çıktığını inceleyelim. Milattan önce üç bin iki yüz civarında Mezopotamya'da Sümerliler tarihte bilinen ilk yazıyı geliştirdiler. Çivi yazısı. Bu yazı kil tabletler üzerine özel kamış kalemlerle kazınıyordu. Başlangıçta bu sistem tamamen ticari amaçlıydı. Kim, kimden ne aldı, kaç tane koyun ödendi gibi hesaplar tutuluyordu. Ama zamanla rahipler ve din adamları bu sistemi kullanarak ilahi metinleri de yazmaya başladılar. Sümerlerin dini inanışları, tanrıları ve destanları kil tabletler üzerinde ölümsüzleştirildi. Örneğin, Sümer destanı Gılgamış'ın yazıya geçirilmesi, kutsal metinlerin yazılmasının da öncüsüydü. Çünkü bu destan, tufan hikayesi de dahil olmak üzere, daha sonra Tevrat'ta ve diğer kutsal metinlerde yer alacak pek çok tema içeriyordu. Derken yazı Mezopotamya'dan Mısır'a geçti. Mısırlılar papirüs adı verilen özel bir bitkiyi kullanarak çok daha hafif ve taşınabilir yazı malzemeleri geliştirdiler. Hieroglifler ve daha sonra gelişen hieratik yazı tapınaklarda ve saraylarda kullanıldı. Firavunların emirleri, dini ayinler ve ölümden sonraki yaşamla ilgili öğretiler papirüs rulolarına kaydedildi. Peki buraya kadar her şey güzel ama kutsal metinler ne zaman ve nasıl yazılmaya başlandı? İnsanlar ilk başta kutsal saydıkları sözleri yazıya geçirme konusunda isteksizdi.
Çünkü ilahi sözlerin yazıya dökülmesi onları değişime açık hale getirebilirdi. Ayrıca o dönemde okuma yazma bilen kişi sayısı çok azdı ve kutsal sözlerin ağızdan ağza aktarılması daha güvenilir görülüyordu. Ancak milattan önce bin iki yüzlerden itibaren tapınak rahipleri ve bilginler kutsal metinleri kaydetmeye başladılar. Örneğin Tevrat'ta geçen bazı hikayelerin kökeni bu dönemlerde Mezopotamya ve Mısır kültürlerinden etkilenerek şekillendi. Özetle kutsal metinlerin yazıya geçirilmesi süreci yazının gelişmesiyle paralel ilerledi. İnsanlar önce günlük ticari kayıtları, sonra mitolojileri ve nihayetinde dini metinleri yazıya döktüler. Ama bu metinler ne kadar güvenilir? İlk versiyonlar bugün elimizde mi? Yoksa zaman içinde değişti mi? Şimdi kutsal kitapların yazım sürecine daha yakından bakalım ve ilk olarak Tevrat'ın nasıl yazıldığını inceleyelim. Bugün Tevrat dediğimiz kitap, Yahudilik inancının temelini oluşturuyor ve Hristiyanlıkla İslam içinde büyük bir önem taşıyor. Peki bu kutsal kitap nasıl yazıldı? İlk kez kim kaleme aldı? Ve en kritik soru, günümüzde elimizde bulunan Tevrat, ilk yazılan haliyle birebir aynı mı? Yahudi geleneğine göre Tevrat doğrudan Tanrı tarafından Hazreti Musa'ya vahyedildi. Musa, milattan önce on üç veya on beşinci yüzyıllarda yaşadığı düşünülen, İsrailoğullarını Mısır'dan çıkartan ve Sina Dağı'nda Tanrı'dan emirler alan peygamberdir. Peki gerçekten Tevrat'ı bizzat Musa mı yazdı? Yoksa bu metinler zamanla derlenip bir araya mı getirildi? Tevrat, toplamda beş kitaptan oluşur. bir. Yaratılış, Genesis. Evrenin, dünyanın ve insanın yaratılışını anlatır. Adem'le Havva, Nuh'un tufanı ve İbrahim'in hikayeleri buradadır. İkinci. Çıkış, Exodus. Musa'nın İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarmasını ve onlara verilen on emiri anlatır. üç. Levililer, Leviticus, dini kurallar ve ritüelleri detaylandırır. dört. Sayılar, Numbers, İsrailoğullarının çölde geçen yıllarını anlatır. beş. Tesniye, Deuteronomy, Musa'nın ölümünden önceki son konuşmalarını içerir. Yahudi geleneğinde bu beş kitabın tamamının Tanrı'nın Musa'ya vahyi olduğu kabul edilir. Ancak modern tarihçiler ve arkeologlar bu metinlerin uzun bir süreçte yazıldığını öne sürüyor. Bilim insanları Tevrat'ın bugünkü haline gelmesinin yüzlerce yıl sürdüğünü düşünüyor. Yazılı bir belge olarak ortaya çıkmadan önce bu hikayeler ağızdan ağza aktarıldı ve her nesil bunlara yeni detaylar ekledi. Peki elimizde Musa'nın yazdığına dair herhangi bir fiziksel kanıt var mı? Hayır. Bugüne kadar Musa'nın yaşadığı döneme ait tek bir orijinal Tevrat metni bulunamadı. Dahası Tevrat'ın bazı bölümleri Musa'nın ölümünden sonra olan olayları da anlatıyor. Örneğin Tesniye kitabı Musa'nın ölümünü ve İsrailoğullarının onun ardından ne yaptığını anlatıyor. Bu da şu soruyu akla getiriyor.
Eğer Tevrat'ı Musa yazdıysa kendi ölümünü de mi yazdı? Birçok araştırmacı, Tevrat'ın tek bir kişi tarafından yazılmadığını, aksine farklı dönemlerde farklı yazarlar tarafından yazıldığını öne sürüyor. Belgesel hipotezi olarak bilinen bu teoriye göre, Tevrat dört farklı kaynak tarafından yazıldı. Yahvist, milattan önce dokuz yüz elli, Tanrı'ya Yahve diyen ve daha kişisel bir tanrı anlayışı sunan metinleri içerir. Elohist, milattan önce sekiz yüz elli, Tanrı'ya Elohim diyen ve daha mesafeli bir tanrı anlayışı taşıyan bölümleri içerir. Ruhban, milattan önce altı yüz, dini kurallara ve tapınak ibadetlerine odaklanan metinleri içerir. Tesniyeci, milattan önce beş yüz, Musa'nın öğretilerini vurgulayan bölümleri içerir. Bu dört farklı kaynak zaman içinde birleştirilerek bugünkü Tevrat'ı oluşturdu. Milattan önce altıncı yüzyılda Babil Kralı ikinci Nabukadnezar Kudüs'ü işgal etti ve Yahudi halkının büyük bir kısmını Babil'e sürgüne gönderdi. İşte bu sürgün döneminde Yahudi rahipleri kutsal metinleri yazılı hale getirme ihtiyacı duydu. Çünkü sözlü gelenekle aktarılan metinlerin kaybolma riski vardı. Bazı tarihçiler Tevrat'ın büyük bir kısmının işte bu dönemde derlenerek bugünkü halini aldığına inanıyor. Babil'den dönen Yahudi bilginler farklı hikayeleri birleştirerek tek bir kutsal kitap oluşturdular. Bugün elimizde bulunan en eski Tevrat el yazmaları Ölü Deniz parşömenleridir. Milattan önce üçüncü yüzyıla ait bu parşömenlerde Tevrat'ın bazı bölümlerinin modern versiyonlarından farklı olduğu görülmüştür. Yani Tevrat zaman içinde bazı değişimlere uğramış olabilir. Tarihsel ve arkeolojik kanıtlar, Tevrat'ın tek bir kişi tarafından bir anda yazılmadığını, aksine yüzyıllar boyunca şekillendiğini gösteriyor. Ancak Yahudi ve Hristiyan inancına göre bu değişimler ilahi bir planın parçası olabilir. Öyleyse soruyoruz. Bugünkü Tevrat, Tanrı'nın Hazreti Musa'ya verdiği orijinal vahiy mi, yoksa tarih boyunca şekillenen bir metin mi? Bu sorunun kesin cevabı yok ama araştırmalar devam ediyor. Şimdi, kutsal metinlerin yazım sürecini anlamaya devam edelim ve İncil'in nasıl yazıldığını inceleyelim. Bugün Hristiyan dünyasının en kutsal kitabı olan İncil, milyarlarca insanın inançlarının temelini oluşturuyor. Ancak İncil tam olarak ne zaman, kimler tarafından yazıldı? Ve belki de en önemlisi, bugün elimizde bulunan İncil, orijinal haliyle mi, yoksa tarih içinde değişime uğramış bir versiyon mu? Gelin, İncil'in yazım sürecine birlikte göz atalım. Öncelikle İncil kelimesinin kökenine bakalım. Yunanca Evangelion kelimesinden gelir ve müjde veya iyi haber anlamına gelir. İncil, Hazreti İsa'nın yaşamını, öğretilerini, mucizelerini ve ölümünü anlatır. Ancak burada önemli bir nokta var. Hazreti İsa kendi hayatı boyunca hiçbir şey yazmadı. Evet, yanlış duymadınız. Hazreti İsa'nın kendisi tarafından yazılmış tek bir İncil yoktur. Peki o zaman bugünkü İncil'ler nasıl ortaya çıktı? Hazreti İsa, milattan sonra birinci yüzyılın başlarında Yahudi toplumunda öğretisini yaydı. Ancak o dönemde yazı yazmak, okur yazar olmak çok nadirdi.
Üstelik Hazreti İsa'nın misyonu yazılı bir kitap bırakmak değil, insanlara Tanrı'nın mesajını anlatmaktı. Bu yüzden Hazreti İsa'nın öğretileri sözlü olarak aktarıldı. Öğrencileri onun sözlerini ve yaptıklarını nesilden nesile anlatmaya devam etti. Ancak bu anlatılar zamanla farklı detaylar kazanmış olabilir mi? Bu noktada erken Hristiyan toplulukları arasında bazı farklılıklar ortaya çıkmaya başladı. İşte bu yüzden Hazreti İsa'nın ölümünden yaklaşık otuz kırk yıl sonra bazı Hristiyan yazarlar onun hayatını yazılı olarak kaydetmeye karar verdi. Bugün Hristiyanlıkta resmi kabul edilen dört İncil vardır. Matta İncil'i, Markos İncil'i, Luka İncil'i, Yuhanna İncil'i. Bu dört İncil, kanonik İncil olarak adlandırılır ve Hristiyanlığın temelini oluşturur. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bu dört İncil'in hiçbiri Hazreti İsa hayattayken yazılmadı. En eski İncil olan Markos İncil'i, Hazreti İsa'nın ölümünden yaklaşık otuz kırk yıl sonra yazılmıştır. Peki bu durum İncil'in güvenilirliği hakkında ne söylüyor? Araştırmacılar Matta ve Luka İncil'lerinin büyük ölçüde Markos İncil'ine dayandığını belirtiyor. Ancak Matta ve Luka'da Markos'ta bulunmayan bazı ek öğretiler de var. Bu nedenle bilim insanları bu iki İncil'in ayrıca Q kaynağı olarak adlandırılan kaybolmuş bir metne dayandığını düşünüyor. Yuhanna İncil'i ise diğer üçünden oldukça farklı bir anlatım içeriyor. Daha mistik ve felsefi bir üsluba sahip. Bu da bize ilk Hristiyan topluluklarının Hazreti İsa'yı farklı şekillerde yorumladığını gösteriyor. Peki eğer dört farklı İncil varsa neden sadece bu dört tanesi kabul edildi? Aslında İncil olarak kabul edilen metinler sadece dört tane değildi. Milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyıllarda farklı Hristiyan toplulukları tarafından yazılmış birçok İncil vardı. Örneğin Barnabas İncil'i, Thomas İncil'i, Filip İncil'i, Yahuda İncil'i. Bu İncil'ler Hazreti İsa'nın hayatı hakkında farklı bilgiler içeriyordu ve bazılarında bugünkü Hristiyanlık doktrinleriyle çelişen öğretiler vardı. Milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında Roma İmparatoru Konstantin döneminde İznik Konsili toplandı ve kilise yetkilileri resmi olarak kabul edilecek İncil'leri seçti. Bu süreçte pek çok İncil yasaklandı ve yok edildi. Bugün bildiğimiz dört İncil, o dönemde Hristiyan dünyasında en yaygın olanlarıydı. Bugün elimizdeki en eski İncil metinleri milattan sonra dördüncü yüzyıla aittir. Yani Hazreti İsa'nın ölümünden en az üç yüz yıl sonra yazılmış el yazmalarıdır. Dahası, bu el yazmaları arasında ciddi farklılıklar bulunmaktadır. Bazı bölümler çıkarılmış, bazıları eklenmiş veya değiştirilmiştir. Örneğin, Yuhanna İncil'inde geçen zina eden kadının taşlanmaması hikayesi en eski İncil el yazmalarında bulunmaz. Daha sonra eklenmiş olabilir. Bu da demek oluyor ki İncil metinleri zaman içinde değişikliğe uğramış olabilir. İncil, Hazreti İsa'nın ölümünden sonra yazılmış, farklı kaynaklardan derlenmiş bir metindir.
Resmi olarak kabul edilen dört İncil'in dışında kalan birçok İncil kaybolmuş veya yasaklanmıştır. Bugünkü İncil, tarih boyunca çeşitli değişiklikler ve düzenlemeler geçirmiştir. Ancak Hristiyan inancına göre bu değişimler Tanrı'nın yönlendirmesiyle olmuştur ve İncil'in özü korunmuştur. Peki ya Kur'an? Kur'an, İncil ve Tevrat'tan farklı olarak nasıl korunmuştur? İlk yazımı nasıldı? Şimdi İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an'ın yazılış sürecine bakalım. Tevrat ve İncil'in yazım sürecini ve zaman içinde nasıl değiştiğini inceledik. Şimdi İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim'in yazılış sürecine yakından bakalım. Bugün Müslümanlar Kur'an'ın bozulmadan, değişmeden günümüze kadar ulaştığını kabul eder. Peki bu gerçekten böyle mi? Kur'an ilk olarak ne zaman, kimler tarafından yazıldı? Hadi Kur'an'ın yazım sürecine doğru bir yolculuğa çıkalım. Kur'an kelimesi Arapça okumak veya toplamak anlamına gelen karae kökünden gelir. Müslüman inancına göre Kur'an Allah tarafından Cebrail aracılığıyla Hazreti Muhammed'e vahyedilmiş ve yaklaşık yirmi üç yıl süren bir süreçte tamamlanmıştır. İlk vahiy altı yüz on yılında Hira mağarasında gelmişti. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Bu olaydan sonra Hazreti Muhammed vahiyleri hem ezberledi hem de sahabelerine aktardı. Ancak burada önemli bir soru ortaya çıkıyor. Kur'an, Hazreti Muhammed hayattayken tamamen yazıya geçirildi mi? İlk dönemlerde Arap toplumunda yazılı kültürden çok sözlü kültür hakimdi. Kur'an'ın çoğu bölümü hafızlar tarafından ezberlenerek korunuyordu. Ancak bazı sahabeler vahiyleri yazıya da geçiriyordu. Kur'an deri parçalarına, kemiklere, hurma dallarına ve parşömenlere yazılmıştı. Önemli bir detay ise Hazreti Muhammed vahiy katipleri tutarak ayetleri kayda geçirmişti. Ancak Kur'an kitap haline getirilmemişti. Hazreti Muhammed'in altı yüz otuz iki yılında vefatından sonra Kur'an hala birçok kişi tarafından ezbere biliniyordu. Ancak Ridde savaşları sırasında birçok hafız sahabe şehit olunca Halife Hazreti Ebubekir Kur'an'ın toplanmasını emretti. Bu görev Hazreti Zeyd bin Sabit'e verildi. Zeyd, sahabelerden gelen yazılı parçaları ve ezberleri karşılaştırarak ilk Kur'an nüshasını oluşturdu. Bu ilk kitap Mushaf olarak adlandırıldı ve Halife Hazreti Ebubekir'in korumasına alındı. Daha sonra Hazreti Ömer ve ardından Hazreti Osman döneminde de bu nüsha muhafaza edildi. Halife Hazreti Osman, İslam'ın yayılmasıyla birlikte farklı bölgelerde Kur'an'ın okunuşunda farklılıklar ortaya çıktığını fark etti. Bunun üzerine Hazreti Osman Zeyd bin Sabit'in oluşturduğu ilk nüshayı esas alarak beş veya yedi tane resmi Kur'an nüshası yazdırdı. Bu nüshalar Mekke, Medine, Basra, Kufe ve Şam gibi şehirlere gönderildi. Aynı zamanda farklı okuma biçimlerini önlemek için diğer kopyalar yakıldı. Bu yüzden bugün elimizdeki Kur'an metni Hazreti Osman'ın hazırladığı bu standartlaştırılmış metne dayanır.
Peki gerçekten hiç değişmedi mi? Bugün Müslümanlar Kur'an'ın hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar geldiğine inanır. Tarihi araştırmalara göre elimizde bulunan en eski Kur'an el yazmaları Hazreti Osman dönemine çok yakındır. Bunlardan bazıları Topkapı Musafı, Samarra Musafı, Sanaa yazmaları. Yapılan karbon testleri bu el yazmalarının yedinci yüzyıla yani Hazreti Osman'ın dönemine ait olduğunu göstermektedir. Bazı akademisyenler Sanaa yazmalarında üst üste yazılmış bazı ayetler olduğunu söylese de bu değişikliklerin küçük yazım farkları olduğu ve anlamı değiştirmediği belirtilmektedir. Kur'an diğer kutsal kitaplardan farklı olarak Hazreti Muhammed hayattayken ezberlenmiş ve yazılmıştır. Halifeler döneminde resmi bir nüsha oluşturulmuş ve korunmuştur. Bugün elimizde bulunan en eski Kur'an metinleri orijinaline çok yakındır. Bu süreç Kur'an'ın bozulmadan günümüze ulaştığı inancını desteklemektedir. Ancak Kur'an'ın farklı tefsir ve yorumlarla nasıl anlaşıldığı da ayrı bir konudur. Bu bizi kutsal metinlerin farklı yorumlanma süreçlerine götürüyor. Tevrat, İncil ve Kur'an'ın yazım sürecini detaylıca ele aldık. Peki bu kutsal kitaplar herkes tarafından aynı şekilde mi anlaşılıyor? Cevap hayır. Bugün bile farklı mezhepler, gruplar ve dini yorumcular bu metinleri kendi anlayışlarına göre farklı şekilde yorumluyor. Peki, bu farklılıklar nasıl ortaya çıktı? Yahudilikte Tevrat yalnızca yazılı bir metin olarak görülmez, bir de sözlü Tevrat vardır. Yahudi inancına göre Musa'ya sadece yazılı bir kitap verilmedi. Aynı zamanda ona bu kitabı nasıl yorumlaması gerektiği de sözlü olarak öğretildi. İşte bu sözlü gelenek, Talmud adı verilen büyük bir külliyata dönüşmüştür. Talmud'un içinde Rabbiler arasındaki tartışmalar, yorumlar ve dini hukuk kuralları bulunur. İşte bu yüzden Yahudiler arasında Ortodoks, muhafazakar ve reformist Yahudiler gibi farklı gruplar oluşmuştur. Her biri Tevrat'ı farklı şekilde anlar ve uygular. Peki Hristiyanlıkta durum nasıl? İncil'in yorumlanması konusunda da büyük farklılıklar var. Bugün Hristiyan dünyasında Katolikler, Ortodokslar ve Protestanlar olmak üzere üç ana grup var. Peki bu gruplar İncil'i nasıl farklı yorumluyor? Katolik Kilisesi, İncil'in yorumlanmasında Papa ve kilisenin otoritesine büyük önem verir. Yani herkes İncil'i kafasına göre yorumlayamaz. Papa ve din adamları bu konuda rehberlik eder. Ortodoks Kilisesi, İncil'in yanında kilise babalarının yorumlarını da esas alır. Onlara göre kutsal metinler tek başına yeterli değildir. Geçmişteki büyük din adamlarının yorumları da önemlidir. Protestanlar ise sola scriptura, sadece kutsal kitap anlayışına sahiptir. Yani onlar için en önemli şey direkt olarak İncil'in kendisidir. Papaların veya kilise liderlerinin yorumları değil. Bu yüzden Protestan mezhepleri arasında bile çok farklı anlayışlar gelişmiştir. Peki İslam'da Kur'an nasıl yorumlanıyor? İslam'da Kur'an'ın farklı şekillerde yorumlanmasına tefsir denir. Ancak bu yorumlamalar zaman içinde mezheplerin oluşmasına neden olmuştur. Bugün İslam dünyasında Sünniler ve Şiiler olmak üzere iki büyük ana grup vardır. Sünniler, Kur'an'ın yorumlanmasında peygamberin sözlerine, hadislere ve sahabelerin görüşlerine önem verir.
Şiiler, Kur'an'ın yorumlanmasını Hazreti Ali'nin ve Ehl-i Beyt'in rehberliğine dayandırır. Ayrıca mutasavvıflar, tasavvuf, Kur'an'ı daha mistik ve sembolik bir bakış açısıyla yorumlarken, Selefiler kelimeleri olduğu gibi ele almayı tercih eder. Bu kadar farklı yorum, İslam dünyasında neden bazı grupların birbirini sert şekilde eleştirdiğini de açıklıyor. Kutsal metinler Arapça, İbranice, Yunanca ve Latince gibi eski dillerde yazılmıştır. Çeviriler sırasında farklı anlamlar yüklenebilir. Örneğin, Tevrat'ta genç kadın mı yazıyor yoksa bakire mi? Bu, büyük teolojik tartışmalara neden olmuştur. Kutsal metinler, yazıldıkları dönemin kültürel ve toplumsal yapısını yansıtır. Örneğin, İncil'de geçen bazı ifadeler, Romalıların yaşadığı dönemle ilgili olabilir. Dini otoriteler, kutsal metinleri kendi görüşlerine uygun şekilde yorumlayabilir. Papa'nın, hahamların veya İslam alimlerinin söyledikleri, halk üzerinde büyük etkiye sahiptir. Mezheplerin ortaya çıkmasında dini inançlar kadar siyasi sebepler de rol oynamıştır. Örneğin Şiilik ve Sünnilik ayrımı sadece dini değil, aynı zamanda siyasi bir ayrılıktır. Görüyoruz ki kutsal kitaplar her zaman tek bir anlam taşımıyor. Farklı dinler, mezhepler ve topluluklar aynı metinleri bile çok farklı şekilde anlayabiliyor ve yorumlayabiliyor. Bu yüzden kutsal kitapları anlamak sadece bir inanç meselesi değil, aynı zamanda tarih, kültür ve dil bilmekle de ilgili. Kutsal kitaplar, insanlık tarihinin en önemli metinleri arasında yer alıyor. Onlar sadece birer kitap değil, inançları şekillendiren, medeniyetleri yönlendiren ve insanlara rehberlik eden metinler. Ama gördük ki bu kutsal metinler tek bir yorumla sınırlandırılamıyor. Onlar farklı zamanlarda, farklı toplumlarda ve farklı düşüncelerde farklı anlamlar kazanmış. Bu durum bazen insanları birleştirmiş, bazen de ayırmış. Ama belki de en önemli soru şu: kutsal kitapların özü nedir? Belki de en derin mesajları sevgi, merhamet, adalet ve bilgelik üzerine kurulu. Onları nasıl yorumlarsak yorumlayalım, insanlığa ne kattığı, nasıl yaşadığımız ve birbirimize nasıl davrandığımız en büyük sınavımız olacak. Ve belki de kutsal metinlerin gerçek anlamını sadece kelimelerde değil, onları nasıl yaşadığımızda bulacağız. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kutsal kitaplar sadece bir tarih mi, yoksa bugünü de şekillendiren bir rehber mi? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.